Kenan İmirzalıoğlu, Sinem Kobal'ın kızları Lalin göründü. Oyuncu Kenan İmirzalıoğlu ile kendisi gibi oyuncu olan eşi Sinem Kobal, 6 aylık kızları Lalin'e boğaz keyfi yaptı. Çiftin kızları ilk kez objektiflere takıldı. 5 yıl önce hayatlarını birleştiren Sinem Kobal ve Kenan İmirzalıoğlu'nun mutluluğu geçtiğimiz Ekim ayında dünyaya gelen kızlarıyla katlandı. Babasının annesine benziyor ama içinden de Kenan bakıyor dediği, annesinin ise daha 5,5 aylık ama bence de bana benziyor dediği Lalin bebek çok merak ediliyordu. Ünlü çift kural bozdu. Sinem Kobal ile Kenan İmirzalıoğlu'nun 6 aylık kızları Lalin ilk kez Tarabya'da görüntülendi. Çift havanın sıcak olması nedeniyle arkadaşlarının teknesiyle boğaz keyfi yaptı. Tekneye doğru yürüyen çift gazetecilerin sorularını yanıtlamadı. Anne kız güvertede. Bir ara minik kızını alıp arkadaşlarına ait teknenin güvertesine çıkan 33 yaşındaki Kobal, Lalin'e hem martıları hem de denizi seyrettirdi. Annesinin kucağında tüm sevimliliğiyle etrafı seyreden Lalin, güzel oyuncunun kopyası gibiydi. Ünlü çift daha sonra arkadaşlarıyla 3 saat boyunca sahilde dolaştı. Kobal, akşam saatlerinde ise bu defa bebeğiyle çektirdiği kareyi sosyal medya hesabından paylaştı. Ünlü isimler yorum yağdırdı. Kısa sürede 533 binden fazla beğeni alan Kobal'ın paylaşımını gören Başak Dizer, Nur Fettanoğlu, Ebru Akel, Murat Dalkılıç, Fahriye Evcen, Yasemin Özilhan ve Özge Özpirinçci gibi birçok ünlü isim gönderiye kalp ve nazar boncuğu emojileri koydu.